Değerli dostlarım, herkese selamlar. Herkese geçmiş olsun tekrardan 2025 TYT kısmını geride bırakmış oldunuz. Bu videomuzda TYT coğrafya soru ve cevaplarını sizlerin karşısına çıkarmış oluyorum. Bundan sonraki videolarımızda ise yine tarih için, felsefe için, biyoloji için, kimya veya işte farklı diğer bütün testler için ayrı ayrı video şeklinde sizlerin karşısına çıkarmaya gayret göstereceğim. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer farklı tüm süreçlerden, tercih döneminden, diğer farklı aşamalardan en iyi şekilde haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, TYT coğrafya sorularına baktığımız takdirde Türkiye haritası nüfus dağılışı seyrek olması ile ilgili bir soru vardı hatırlarsanız. 3 numaralı alanı işaretlemeniz gerekiyordu arkadaşlar. Dünyadaki güneş ışınları açısıyla ilgili bir soru vardı diğer bir ikinci soru. Okyanus akıntıları değildi. Bu bir neden değildi arkadaşlar. Onu işaretlemeniz gerekiyordu. Dünya haritası sorusu hangi alanı gösterirle ilgili bir soru vardı. Ekvatoral yağmur ormanları, yani 5 numaralı alanı Endonezya'nın bulunduğu yerleri işaretlemeniz gerekiyordu arkadaşlar. O şıkkı işaretlemeniz gerekecekti. Doğal afet sorusu ile ilgili bir soru vardı. Heyelan ile ilgili bir soruydu. 1 ve 2 olacaktı. Öncüllü bir soruydu. Ve yine bölge kavramı ile ilgili bir soru vardı. İşlevsel bölge sorusuydu hatırlarsanız. Bu da yine karayolları hizmet bölgesi olarak sizlerin işaretlemesi gerekiyordu. Kaç doğru kaç yanlış yaptınız? Coğrafyadaki performansınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Diğer bütün dersler için de ayrı ayrı sizlerin karşısına çıkarmaya gayret göstereceğim. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak tüm aşamalardan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere.